Sana çok kötü bir haberim var. İnşallah çarpı değiştirmemişsindir.
Aa!
İki.
Aa!
Ulan ya yanımda olsan ensene vururdum abi.
<laughs>
Samet abi şuna vur Samet abi.
Lan tamam ben de görüyorum, kör değilim ama. E ben de C C'deyim kardeş.
Ultisi yok Viyan'ın. Kanka yürüsem menzil dışıydı amına koyayım.
Ya!
Boş sağ sol mu yaptı yine ya?
Aynen. Evet evet. Valla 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 valla. Kanka bak benim kadar demir atmış mısındır onu söyle bana sen.
Randall Bıç.
Aha. İki mermi.
Evet, evet.
Orada iki orada.
Aha! Lan! Randall bir daha sana mal demeyeceğim. Mal.
<laughs> Ooo. Oy oy oy.
<laughs> Olunca.
Lux T P attı. Ne Ya Kerem!
Lux da geldi. Lan ne yapayım?
Kerem ben senin o boklu ağzına sıçayım Kerem.
Mal ben yesem ben öleceğim.
Ölmeyeceksin, nasıl öleceğim? Benden fazla canım var ya.
Ne, izleyelim mi kimin daha? Ha?
Ha.
Gengi müsait, şunu alıp gelebilirim.
Ama yok.
ne gerek Var dedi.
O mid lane artık. Azeme bak böyle lane böyle kazanılıyor kanka. Kanka bir şey. Flash'ım var.
Oy! Oy! Ben
yapsa kudurmuştu şu an adamın teşekkür, teşekkür bile etmedi, ya.
var ya bir teşekkür, bile etmedi
Ne yaptığını ya görmedim kanka.
<laughs> Kanka Pyke sana Q geldi. Q'yu atarken önüne. <laughs>
Lan valla Q'su buraya gitti, ben buradaydım.
Öyle öyle.
Ön, öyle oldu evet.
Beyler yani sıfır vuran takımda biri varsa
Zor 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 zor. Ben bunu taşıyabilir miyim?
Vallahi donuyor ya.
Ha bunu da taşıyabileceksin. Senin bombalar da şekildir ya, koleksiyon.
Kalite.
Evet.
Aa, eline bomba aldı.
En, en mantıklı zaman.
Hayır bombayı atacağız. Orada değil, orada değil ha.
Orada orada orada.
Oy suya düşürdü, suya düşürdü. Herkes yapamaz.
Aa! Let's go!
Bak, bak. Bu adam ne yapacak, edecek? Şu Kerem'e maç kazandıracak.
Sen böyle mi geçiyorsun? Ben sayda full kör girdim. Ya şunun
Güzel, güzel,
Evet.
oynayışa baksanıza ya.
güzel, güzel.
Ya şuna yardım ediyorsunuz bir de ya.
Evet, evet. <laughs> Gidiş açısına gidiyorum ama. Diğeri boş kalıyor. Önüne düşüyor top. Nasıl mantıklı ya?
Önüne düşür mü?
Roketteki gibi pazara
O bitiyor. <laughs>
Oha! Hadi gelsinler bu sefer nasıl okçularımla içinden geçiyorum onları.
Öyle konuşmamak lazım ya Yunus.
Yo yo.
Geldiler.
Ananı avradını.
<clears throat>
Baş...
Ya dayı kaç tane?
Ya.
Bana bak.
Bakıyorum.
Hayda.
Hmm.
No no.
Ne?
Burada.
Ya bo <laughs> Allah için burayı izlesenize. Level bir bot gibi oynadı.
Yine mi geberdi ya?
Siz öleceksiniz kuzen. Bak trole bak, trole bak.
Ölelim.
Beni niye milletin oynayışına karışıyorsunuz lan siz? Aptal mısınız amına koyayım?
Bak Mehmet abi konuş konuş konuş.
Çünkü sonuçları beni etkiliyor. Karışırım gayet.
Ya ben Yasuo oynarım, fitlerim.
E at e at e at.
Çocuk Miss Fortune oynar, fitler, size ne amına koyayım?
Gerizekalı benim L P'm gidiyor.
Neyse.
Senin mi L P'n gidiyor? Sen ne kadar malsın lan?
E, e at e at.
Çocuk, çocuk ben seni iki üç maç taşımışım. Çocuk seni iki üç maç taşımış.
Ne oldu?
Yunus'la Samuki'nin yürüyüş skoruna bakmayın.
<laughs> Abi boğulacağım.
Kerim kimden fazla vurmuş ben onu merak ediyorum.
Oh! Oh!
<laughs> Kerem abiye söz hakkı doğdu.
Benden fazla mı vurmuş? <laughs>
Abi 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 lütfen.
Ben al, al.
Abi lütfen ya lütfen lütfen ya.
Ne oluyor?
Aatrox Aatrox.
Bot lane yürümüş olsa şu an ölmüştü.
Oy! Aa!
Az siktir lan oradan. Çocuğun şansı gördünüz mü?
Abi gel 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 gel.
sekiz saniye E yok.
Oğlum ben T P basmışım.
Caitlyn size yürümeye başladı. <laughs>
Aa!
<laughs> Ben orada T P basmışım.
Adam tier ikiye T P atmış.
Ben orada T P basmışım.
Yürüyorum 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 yürüyorum.
Kerim abi.
Yunus gözünü seveyim bir şey tuttur ya.
Tamam biraz geri çık ya. Sen niye intihar ediyorsun?
Ya Yunus! Of!